Birlikte Goat Simulator Zombie oynayacağız. Goat Simulator Zombie oynayacağız. Tam tamına zombiler var. Bazı insanlar da zombi ama. Bir tane de böyle var, bir tane de böyle. Zaten siz diğerkileri biliyorsunuz. Zaten bildiğimiz Goat Simulator. Uzay Goat Simulator. Bir de zombiler var. Zombi. Allah kız zombi mi? Allah kafa fly. Ben bunu daha çok seviyorum. Orada çiçeğe sakın girmeyin arkadaşlar. Çünkü bayağı zor. Lan donuyorum lan, donuyorum. Donuyorum. Oy. Pazarından çıktı. Eh. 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 Arkadaşlar gördüğünüz gibi zombies. Ben yeni keçiler de açtım. Cadı keçi. Ulan cadı keçi. Hadi lan. Heh. Erimiş keçi. Palyaço keçi. Statik keçi. Arkadaşlar statik keçiyi siz görmediniz. Bak her yaladığı şeyi statik yapıyor. Bak bakın şimdi. Sen yalayabilir miyim? Ya bunları yapamıyor. Ama insanlar yapabiliyor. Teh. Zombiler. Zombiler. Şimdi bana meydan mı okuyorsun sen? Git bu. Git buradan. Buradan. Adamı bırakmayın lan. Sen etmeyin lan. Kadın gibi diyorum lan, götümü sallaya sallaya. E, e, e. Abicim sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun abim? Başkan sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İyi. Yola yerleyemeyiz. Yalayamıyoruz. Yalayamıyoruz. Arkadaşlar bir tane şey göstereceğim. Şey. Şey göstereceğim. Şey göstereceğim. Şey. Bir şey göstereceğim. Tabii arkadaşlar altı yedi ay üç kardeşleriniz varsa üç dört yaşlarından onları sakın izletmeyin çünkü bayağı bir korkunç olacak bu bölüm, o yüzden. Baksana abi ya, düz duvara tırmanıyor manyak bu keçi. Aslında hep, hepsi tırmanıyor ama bu en manyaklığı bu yani. Koy. Dur lan dur. Lan dur lan düşme.
Arkadaşlar da şurada e, böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. O yüzden onu göstereyim dedim. Ona lan mezar. Şimdi arkadaşlar. Allah! Ölme! Oha! Öldü lan. Tamam neyse. Biz koşalım bir yerlere gidelim. Arkadaşlar. Hadi şu tepe. O ne lan, cadı mı? Zaten cadı yok lan. O neydi? Arkadaşlar burada perili bir ev var ama dur lan dur. Anan. Ah tamam. Hı. Ay. Kırdım. Ama bok çıktı. Bok çıktı. Bok. Bok çıktı. Bok çıktı. Neyse. Böyle şeyler yapabiliriz. Orada da bir tane var. Ne? Elma. Yalan taşını. Arkadaşlar tabi böyle bir alet dur göster. Ya şu ne? Ölmedi arkadaşlar, bir daha sıkıyoruz ve ölüyor. İşte böyle bir alet. O. İkinci tane. İki tane oldu. Koş. Arkadaşlar daha da babaannem geldi. Baba. Baba. Uh. Sana sıkacağım. Gel lan tek buraya. Oh. Buraya sıktım. Peri neredesin? Ay peri burada değil. Şunun arkadaşlar bir dakika. Ana menü. Evet. Ben yanlışa girdim arkadaşlar. Periler bu bu şey de yoktu. Arkadaşlar da şöyle normal. Normal alıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Delice o perilerin. Dur lan. Dur lan, sobayı açamadım. Arkadaşlar ikisi üçü de açtım. Ee, Allah Allah ah, ah kötü salak. La salak yazı çıktı lan salak. Salak diye yazı mı çıktı? Yalan lan seni. Allah seni. Allah Allah benimle. Benimle kalacaksın. Dağa kadar. <laughs> Arabayı dağa götürüyorum lan manyağım. Ah manyak keçiyim ben. Arabayı dağa götürüyorum. Araba çekilir misin ya? Lan Ice.
Perilerin oraya geldik arkadaşlar arabayla diyecekken düştük. Araba arkadan geliyor. Ah da. Ah araba. Ah seni burada bırakıyorum. Tamam, araba yumuk. Araba. Ana. Açılma. Dur lan. Bir hazırlanak. Bir hazırlanaydık. Uh. Okey. Bu ne lan? Tipine sokayım, bu ne lan? Oğlum sen ne? Sen kimi kovdun ulan? O abi. Takılaya geldi. Aha. Üç antik fener bul. Hmm, buna zaten bulmuşsun ya. Tom. Şimdi fener mi bulacağız abi ya? Sonra bu, sonra bir tane keçi mi açacağız? Fener var, fener. Aha mesela. Gel bakalım. Gel bakalım. Lan oğlum. Onun kadar hızlanmaz ki. Ay! Lan ne oldu? Ha. Arkadaşlar şu an bir yere gidiyoruz ama ben ne oldu? Bir tane var. Ay, bacağımı yırttım. Aynen, aynen, aynen. Keçi mi oldu? Keçi. Keçin canlandı. Keçin. Keçin keçin osuruklu keçi. Şimdi arkadaşlar gemiye bineyim mi? Zombi keçi var. <clears throat> Oy tamam. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanacağız? Oturarak. Yok. Aha oturdum. Buradan yamuldum sanki. Arkadaşlar bu düz duvara tırmanan bir keçi. Bunu söyleyeyim. Düz duvara tırmanıyorum. Anam. Dur lan tırmanamadım. Şimdi ağaçtan ağaca, ağaçtan ağaçta. Ağaçtan ağaca, ağaca, ağaca. Lan o ne? Paraşütte bir şey düşüyor. Ona hemen bakmalıyım. Ah. Bacağım kırıldı. Ama ilk önce seni öldüreceğim zombi, gel. Gel bakalım. Bak ben de sizden ama siz bana bir şey yapamıyorsunuz. O zaman öl. Öldürdüm. Yeah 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 come on come on. Yeah come on yeah.
Arkadaşlar bunu bilerek yaptım. Ona Allah hapımız. Hayır. Lan. Ben ölümsüzüm. Ee, ölümsüzüm ben. Ee, ee, gel lan. Ee. Sen git lan. Git git. İstemiyorsun. Amcam. Oğlum. Oğlum geliyor. Lan manyak. Bak oğlum. Bak sizi zehirlerim. Aa bak sen bu zombiyi döv. Peki amca. Ah sana. Ah. Gel lan. Adam sen de. Ah, ah, adam ol. Adam ol. Adam. Adam ol. Lan götümle çıktım manyak. O ne lan? Bakalım bakalım bakalım. Hı. Ulan bok çıktı. O ne la öyle o ne? Bu da büyük koktu taşı. Taşı daha büyük. Taşı daha büyük. Hadi gitmeliyim. Hadi gitmeliyim. Arr! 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 Lan dur manyak. Lan manyak keçi bir dur. Manyak diyeceksin ha keçi. Arr! Lan sus. Arr! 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 Oha lan oturarak giriyor. Manyak keçi. Manyak mı? Oğlum, oğlum bu kayıyor. Ana bu ne lan? Götümle göt. Ulan götümle. Götümle bir çaktım lan, ne oldu? Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Ve insan yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum.